Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Escape the Dungeon Obby oynuyoruz. Arkadaşlar bunu bazı YouTuber'larda görmüş olabilirsiniz. Ben daha hiç oynamadım. Videosunu izledim ama hiç oynamadım. Benim gibi centilmen bir nooba böyle bir yatak yakışmış mı sizce ya? Ama Allah'tan kravatımı çıkartmamışlar. Galiba şuradan yapıyorduk. Evet, kaçalım. Oo, şurada bir lav var. Benim adım Andy diyor. Let's escape the... Buradan kaçalım diyor. Uyuyor diyor. Selamünaleyküm. Ha, uyu sen. Uyusun da büyüsün ninni. Sen orada ninni söyle ona. Hemen şu fıçıların üzerinden zıplayarak geçelim. Hop hop. Bir de bunlar hareket mi ediyor? Evet. Ben böyle centilmen bir noob olduğum için bana burası yakışmaz. O yüzden buradan kaçmalıyım. Hop zıpladık. Buraya da zıpladık. Bir de arkadaşlar yani benim aha <laughs> benim bir günde iki video çektiğim yani nadiren görürsünüz. O yüzden bir abonenizi alırım. Bir de benim bir tane elli üç görüntülenme alan bir videom var. Niye abone olmuyorsunuz? Şöyle diyeyim size. Bana abone olanlar benim gibi centilmen, yakışıklı bir noob olur. Bana abone olmayan ise böyle karizmatik olmayan, böyle çok çirkin olanlardır söyleyeyim. O yüzden karizmatik noob'a abone olun. Şuradan geçelim hemen tak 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 tak. O bunlar bize batmasın. Koş koş koş. Bu hızlı kapanıyor galiba. Koş. Aha geçtim. Eee. <laughs> Tamam. Bu merdivenlerden çıkalım şimdi. Bu neden çık çık bitmiyor? Nereye kadar var bu? Heh, geldik. Ne diyor burada? Anahtarı bulup kapıyı açmalısın diyor. Bak bu bence. Değilmiş. Kesin şu. Şuradaki. Aa dur, orada bir sandık var. Bekle doğalım, ona da bakarız. Ama ilk önce şuna baktım. Bakacağım. Ben niye yerde doğdum? Heh, tamam. Hadi bakalım. Kesin bunda var ya. Ee, yok değilmiş. O zaman var ya kesin şunda. Bu sefer eminim. E ben ölmemişim. Ucunda canım var. Şimdi öldüm işte. <laughs> Buna bakalım.
Hadi. Hadi sen oğlum ha. Ha, anahtar geldi. Bu ne lan kafam kadar. Hop. Açalım. Açılmıyor. Heh, açtık. Evet, burada da ayı kapanları var. Bu ne lan? Bir tane daha obi çektim bugün. Onda da ayı kapanı vardı. Ayı mıyız biz? Biz karizmatik bir nubuz. Karizmatik noob bunlara yakalanmaz. Karizmatik insanlar bunlara yakalanmaz. Benim gibi insanlar yani. Ya kim inecek oraya kadar ya? Şurada in... Ya şu köşede... Aa, ben bir tane... Aa, şimdi aklıma geldi. Ben bir tane YouTuber'ı izlemiştim. Adını vermeyeyim. Belki telif melif atar, bilmiyorum. Hop atlıyordu şuraya. Evet. Oraya kadar kim inecek be? <laughs> Burada şey duymuş. Tuzak sesi duymuş. Oo. Burada dikenler var. Aa, kısa yol var. Ben niye oradan geçeyim ki? E ama onlar bana değmedi. Neyse biz normal yoldan gidelim. Gidiyoruz. Hop hop. Ben böyle zıplarken kafama bunlar batsa kim hesap verecek? Hı? Of, çok pro bir parkurcu olduğum için buralardan da atladım. Hop. Bu ne lan? Şu an checkpoint'i aldık. Bizim dayı nerede ya? Dayı yok. Ya dayı senin de işin gücün yok. Aa, ben de kaçmaya çalışıyorsun. Bu ne lan? Bana vurmaz diye düşünüyorum bu. Aa! Vurdu. Benim gibi centilmen bir nuba nasıl vurursun sen? Allah. Aa, şuraya zıplayamam zannettim de. Tamam. Ucu ucuna. Ya ben niye her hobide birinin ağzına girmek zorunda mıyım ya? Aha. Burası bir temple'a benziyor diyor. Oo! Şok, ciddi misin sen? Hızlı koş ve buradan kaç diyor. Nasıl hızlı? Aa, koş derken bu ne oğlum? Ben bunun olayını çözdüm. Uçtayken atlayacağız kesin. Burada da parçalarım kalmış. Gentleman Noob öldü. Ama bu sefer ölmeyecek. Gentleman Noob burayı tamamlayacak kadar gentleman bir noob. Evet.
Gentleman noob gücü. Gentleman noob gücü. Gentleman noob gücü. Gentleman noob gücü. Tamam. Biraz başınız ağrımış olabilir. Sorry o yüzden. <laughs> Ağzından çıktık. Bura nere lan? Oo, heykel var. Benim de heykelimi diksenize şuraya bak. Çek beni böyle. Bir saniye. Şöyle benim de heykelimi koysunlar buraya, değil mi? Çok karizmatik olurum. Karizmatiyim zaten. Karizmatik noob. Gidiyor. Hop hop. Allah. <laughs> Oraya nasıl yetişemedim lan? Zar zor yetiştim oraya. Hop hop. Lever'ı bul diyor. E ben buradan da çıkarım ki. Yok, çıkmayayım ben. E çıkmayayım çıkmayayım tamam. Ha, orada var. Ama ben niye merdivenden çıkayım ki? Vay. Yani neden? Neden merdivenden çıkayım? Ben böyle çıkacağım. <laughs> Çok değişik bir insanım ya. Kaçalım şuradan. Hop. Tövbe estağfurullah. Başka bir şey zannettim onu ya. O, o ne ya? Arkadaşlar bugün bir tane daha bir tane de story videosu çekmeyi düşünüyorum. Yani bu video yüklesin, bir tane de story videosu çekeceğim. Ya bak bir günde üç video çekiyorum. Ne olur artık. Bir abone olun, like atın, bir şey yapın ya. Hop zıpladık. Hop buraya da zıpladık. Hop şöyle de zıpladık. Tamam. O bura nere? O ne lan? Yukarıda bir şey var. Şunu şey yapacağız herhalde. Aa, asansör. Uçur bizi kaptan. Benim ayaklarım asansörü deldi. Karizmatiğimden asansör bile dayanamadı yani. O kadar karizmatik bir noobum. Aa, ne oluyor? Ne oluyor? Nazar değdirdim. <laughs> Bunları dragon yapmış gibi görünüyor. Kardeşim sen çok zekisin ya. Bu bir insana ağırlık yapmıyor mu? Hop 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 hop. Buradan merdivenden çıkalım. Ya ama ben böyle hiç olmadı ya. Benim noob kıyafetimi verin. Bu ne ya, çuval giydirmişler beni. Patates çuvalına <laughs> benziyorum. Bura nere? Hmm. Bunu çeviremedim. Bunu anlamadım. <laughs> Çeviremem bunu. Aa, dişleri bana batıyor. Aa, kafama girdi. Ee. Ay dişlere bak. Dur bunun dişlerini fırçalayayım azıcık. Çuval gibi bir şey var zaten. Evet, yok. Sonra dişlerini fırçalarım. Söz bak. Gidelim hemen.
Hmm, şu an oğlum bu çok zeki ya. Diyor ki arkadaşlar, bu ejderhanın içindeyiz gibi görünüyor diyor. Sen şaka yapıyorsun cidden mi? Diğerini çeviremedim. Lan oluyor? Heh, tamam. Ya bu ne lan? Normal insan bu dev yemiş. Dev yemiş bu. Aa! Nasıl öldüm lan? Ölmedim. Yaşıyorum lan. Neyse şuradan bir kaynak yapalım. <laughs> Nasıl ölmedim arkadaşlar bir ben de bilmiyorum. Alamıyorum. Ben ben <laughs> şimdi öldüm. <laughs> Oyun bukta kaldı. Hadi lan ne zaman doğacağım ben? <laughs> Oyun bukta kaldı ya. Ee. Ya hayır bak. Heh. Birileri kavga ediyor arkadaşlar. <laughs> Bir yandan video çekiyorum. Bir yandan onları dinliyorum. Beni duymamışlar inşallah, cama çıkmışlar. <laughs> Bak ben yine ölmedim. Karizmatik diye bak ya. Çuval giydirmişler bir de bana. Bunlar ne lan? Evcil hayvanlar diyor. Lan! La bu ben değil miyim? Yazıklar olsun ya. Beni pet olarak şeyde satıyorlar dükkanda. Ah! Tamam zıpladık. Oraya zıplamak biraz zor çünkü. Heh, tamam. Da bizim dayı bayağıdır görünmüyor ya. Nerede o dayı? Ya bak bir şey soracağım. Burası tükürük mü? Tükürükleri donmuş. Nasıl lan? Tükürüklerin, tükürüklerinin buhar olması lazım değil mi? Hemen fene gittik. <laughs> Ya orada nasıl öldüm ben? Bak yine ölmedim. <laughs> Bu oyunda bir şey var. <laughs> Kaç dakika olmuş lan? Oo. on bir dakikaya göre iyi ilerlemişim canım. Hop. Hop. Allah buralar çok ince. Evet, tamam. Birader bura nere? Aa! Oğlum burası ne? E ben ne yapacağım? Oğlum ben neye değiyorum göremiyorum ki. Ha böyle no, kareler varmış. Bak gözükmüyor ki kare. Bak yine öldüm. Vallahi diyorum bak benim suçum değil. Ben göremiyorum. Öldüm. Allah'ım delireceğim, delireceğim. Bak.
Ya! <laughs> Bu ne oğlum, gözükmüyor. Nereye girdim lan ben? Heh, şimdi yüklendi. Göremiyordum lan az önce, ne oldu? Sinirim bozuldu ya. Hop hop şöyle zıplayalım. Hop bir de hop. Aa, gidiyoruz. Çek çevirebildiğim şey şu. Eve yürüyeceğiz. Onu anladım. <laughs> Gerisini çeviremedim. O kadar İngilizcem yok. Çıkalım şöyle. Ejderha da orada. Görüşürüz ejderha. Ejderha senin adın. Ejderha değil ejderha.
Gustavo için teklif var.
Hop. Hop. Hop.
Ondan yanında bir iki yüz ekip var. Konuşma yap.
Hop şöyle meli.
iki yüz elli diyeceğiz.
Ben böyle çık. Ne oluyor bana? Aa bak gene aynı şey oldu. Bilerek zıpladım aynı şey olsun diye. Azıcık at... Söyleyemedim. Atraksiyon olsun diye. Diyelim ki bunlar benim kafama kapandı. Ne yapacağım? Ya ben niye hep olumsuz düşünüyorum ya? <laughs> Hop şöyle. Aa, ayağım kırıldı. Ayağı kırılmayı bırak. Orada benim pekmezim akar lan. Gidiyoruz. Ya hızmız bir şey yok mu ya? Aa, burada helikopter varmış. Hemen alayım. Robux'um var sanki. Dur kapa burayı, tamam. Robux'umu bu karizmatik noob'a harcadım. Ejderha görüşürüz ejderha. Gidiyoruz. Bir dakika. Şimdi ben buradan kendimi atsam ne olur?
Bu son. Bundan daha iyisini yapamam.
<laughs> Benim sorunlarım var.
Congratulations.
Dayı sen orada hala ne yapıyorsun dayı? Kaçtık biz. Dayı gelsene. Sen ışınlanan özelliğin vardı şimdi senin. Neyse.
Galatasaray'ın Jose Sosa için.
İki dakikada nasıl geldin lan?
Adamlar istediğini veriyor.
Bura nere? Ya anladık tamam ya. Geldik. Oo. Evet arkadaşlar, bugün de bugünkü videoyu hadi bugün değil de bir tane daha video çekeceğim. Bu videonun da sonuna gelelim. Eğer videoyu beğendiyseniz aşağıdan like atıp abone olmayı unutmayın. Bak, izleyip de abone olmayanlara sesleniyorum. Video hoşunuza gittiyse aşağıdan like atın ve abone olun. Bir dahaki videoda da görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay.